Hazırlanın da kanka. Burak. Gelin de. Hangili ya? 331 saniyede Omegle. Kötü bir şey var mı bunda? Eda izledin mi hayatım bunu sen? Yok mu, tamam. <laughs> Sıra.
O nedir ya?
O ne? Of be maşallah dudaklara bak.
Ah.
O ne lan? Anana.
Oha. O ne lan? Hamster.
Hamster.
The prophecy is true.
Of, inşallah temel değildir de evde kala kal.
Amına koyayım büyü yaptı lan.
Of, inşallah temel değildir de evde kala kal.
Da.
Of.
Ah.
Aa o ben la. Aa o benim ne işim var orada?
Aman tipini s**eyim seni. Onun tipine bak onun. Onun tipine bak. Dallara.
Dalayarak. Okuyacağım bağışları oğlum, durun ya.
Allah Allah.
Tavşan mı ne o ya?
Oğlum.
Para.
Çocuğun eli böyle kalmış amına koyayım. Böyle bak, böyle ritim tutuyor amına koyayım. Bak bak çocuğun eline bak ya. Baksana amına koyayım, eli böyle kalmış. Böyle ritim mi tutulur ya? Ayıp, terbiyesiz herif ya. Ay Allah aşkına ne işin var ha burada? Ay Allah aşkına ya. Ne işin var amına koyayım ya?
Okay.
Abi sen YouTuber mısın?
Göz kırpan kaybeder. 3, 2, 1 başla.
Tamam, kazandım.
Başla.
Bunu bir manyakla girdin yalnız, haberin olsun.
<laughs>
12 seconds later.
Göz kırpan kaybeder. 3, 2.
Hadi Valo.
Geliyorum.
3, 2, 1 başla.
Tamam Valo gir.
İyi misin? Göz kırpan kaybeder. 3, 2. Ne? Oha, Ronaldinho. Ne yapıyorsun?
Pardon kardeşim. Yanlışlıkla oldu.
Beşinci kim kanka?
Eda.
Ha, Eda geliyor da.
Tabii oğlum. Amına koyayım, biri de kameraya kız tutmuş.
Adam duyuyor lan. Geçsene, video yapıyorum. Ne yapıyorsun?
Alo! Uyan a**ım, uyan. Uyan da koyayım.
Kaç lan?
12 o'clock midnight.
Müslüm Gürses açıp boks antrenmanı yapmak.
Ama bunun nasıl ses kasıyor?
Alfa ya.
Bunun nasıl ses kasıyor?
Kasılıyor kardeşim. Kötü kulaklık değil o kadar, abartma.
Sesi nereden açılıyor?
Diğer tarafta.
Şu mu?
Ha.
<laughs>
3:28 a.m.
Ladies and gentlemen.
8:01 p.m.
Bu ne lan?
Alfa oğlum herif.
Day 2. Day 4.
Ne yapıyorsun 40 dakikadır? Geç artık.
Команда X.
Yılan ne komik videolar var ya. Ne komik videolar var ya. Hadi Valo. Hadi chat Valo. TikTok'a ne olmuş? TikTok'ta 473 takipçim olmuş. Evet, donatleri okuyacağım. Ta 3 lira senin iyi niyetin yeter be abi. Eyvallah.